Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Dün akşamki 4-1'lik galibiyeti şöyle bir konuşalım istiyorum. Maç önünden maç sonuna kadar, maç sonunda yaşananlara kadar ben daha hareketli, daha gergin, stres seviyesi yüksek bir maç bekliyordum aslında. Bizim için çok stresli oldu. Orası ayrı konu ama maçın kendisi, işte maç kendi içerisinde çok fazla gerilmedi diyebilirim. Genel anlamda ikinci yarıdaki Fenerbahçe tamam nispeten biraz daha iyi gözüktü ama aslında iyi gözükmesinin sebebi tamamen Talisca'nın bireysel yeteneğiydi. İlk 11'in kendisi direkt zaten bir saçmalıktı. Hiç anlayamadığım bir şekilde. Oğuz Aydın mesela neden oynamadı anlayamadım. Tadic, Dzeko ilk 11 başlamaz kanunlaşmıştır diye düşünüyordum. Jose Mourinho nezdinde de yani Samandıra'da artık böyle bir kanun vardır diye düşünüyordum ama yokmuş. Bunu görmüş olduk. Tadic ve Dzeko'nun hala yan yana oynayamayacağını ve bunun değişmemesi gerektiğini de çok net bir şekilde görmüş olduk. Ben genel anlamda tamam şimdi Tadic'i konuşuyoruz. Burada savunuyoruz ediyoruz falan. Çokça işte arkadaşlardan da tepki alıyorum. İşte neden bu kadar üzerine gidiyorsun bu konunun, işte sıkıntı yaşayacaksın bak yapma etme diye. Hiçbirini kabul etmedim. Dün akşamki maç üzerinde katılıyorum. Evet gerçekten de Tadic'in maça bile çıkmaması gerekiyordu bence. Çünkü birkaç top haricinde Tadic'e bir bağlantı yaratamadığınız zaman aslında Tadic'ten hiçbir şekilde verim alamıyorsunuz. Bir o kadar da Tadic kötü gözüküyor mesela. Bu da ciddi bir problem. Yani Tadic iyi mi kötü mü konuşmaktan önce biz Tadic'e uygun bir oyun oynuyor muyuz? Biz ne oynuyoruz? Tadic nasıl bir oyuncu tarafını konuşmak gerekiyor. Benim aslında savunduğum konu başından sonuna kadar bu. O yüzden Tadic'in ben hiç başlamaması gerektiğini düşünüyordum. İşte son 75'te 80'de falan alabilir misin? Mesela kilidi çözülmeyen maçlarda işte bir tane ince görür, bir pas atar, maçı çözer mesela. İşte ligin ilk yarısındaki Trabzon maçı mesela buna en güzel örnek. Yani dün akşam Trabzon maçını oynadığımız için aklıma gelen ilk örnek olduğu için söylüyorum. Yani o ara pası bir defa topu stop edip ara pası atıyorsun ve maçı çözüyorsun aslında. Tadiç bunları defalarca yap geldiğinden bu yana. Ama artık Tadiç'e uygun bir oyun oynanmayacaksa eğer Tadiç'in ayrılması gerekiyor. Orası da apayrı bir konu tabii. Tabii iki durumu birbirinden ayırt etmek de oldukça önemli. Yani dediğim gibi siz o konuya nasıl bakıyorsanız konu o şekilde gözükür. Ama ben size katılmıyorum. Orası da kesin. Dzeko özelinde de şimdi performans olarak çok iyi bir noktada olmayabilir. Artık gerçekten yaşlıdır. Yani hepsini kabul ediyorum. Söylediklerinizin tamamını kabul ediyorum. Ama ben de şunu söyleyebilirim ki Dzeko ile alakalı hala zekadan bir şey kaybetmedi. Yani Dzeko çok zeki bir oyuncu. Çok lider özellikleri yüksek olan bir oyuncu. Fiziği müsaade etmiyor bazı şeylere. Mesela kanatta topu alıp kendi başına gitmeye çalışıyor ve ilk 2-3 metreden sonra o da tıkandığını fark ediyor. Pişman oluyor zaten. Hani O gidemeyeceğinin kendi de farkında. Ama maç içerisindeki o heyecanla beraber bir deniyor. Yapamıyor. Ama buna rağmen yine de ön bölgede topu vücuduna alırsa eğer, topu indirebilirse ayağına, gerisi çok kolaylaşıyor Fenerbahçe için. Dikkat edin. Topu tersi açması olsun, dönüp doğru yere doğru zamanda attığı paslar olsun mesela. Bunun en büyük örneklerinden bir tanesi. Bu bakımdan Dzeko'nun Tadic'ten daha fazla süre almasını mesela bir şekilde anlarım. Ama bana göre bu maçta işte belli bir süre zarfından sonra, yani en azından 70'ten sonra Dzeko'nun çıkması gerekiyordu. Ya bu Cenk Tosun konusu mesela çok uzadı yani. Daha fazla süre alması gerekiyor diye defalarca konuştuk. Konuşmaya da devam ediyoruz ama karşılığını göremiyoruz. Yani Dzeko'nun burnu kırıldı. Adam maskeyle falan çıkıyor maça. Siz Dzeko sakatlandı diye En-Nesyri formsuz dönme ihtimali var. Yani ne olacağı belli değil. O da sakatlanırsa ne yaparız mantığıyla zaten Cenk'i göndermemezlik yaptık ya. Hani bizim planımız oydu ya. Şimdi En-Nesyri formsuz, maçı almıyorsun. İki maç oynatmıyorsun. Sonra Dzeko'nun durumu ortada. Yoruldu. Yoruldu. Yorulur normal yani. Şimdi karşı tarafta kimi koyarsanız koyun mesela Dzeko'dan daha tempolu olduğu için yani kendi temposunda, kendi seviyesinde bir maç oynanmıyor Dzeko'nun sahada. Dolayısıyla ben ne diyorum ki hazır madem o zaman Cenk'i göndermedin. Oynat o zaman. Beğenmiyordun o zaman, beğenmiyorsan hiçbir koşulda oynatmayacaksın o zaman, aynı şu durumdaki gibi, yani şu anki olduğu gibi hiçbir koşulda oynatmayacaksan o zaman gitmesine izin verecektiniz. Bu tarz garip garip çelişkiler var. Anlayamıyorum. Şimdi tamam 4-1 kazandık. Trabzon galibiyeti, 4-1'lik galibiyet. Tamam mutlu olmamız gerekiyor da mutlu olacak bir durumda bana göre değiliz. Neden? Çünkü Fenerbahçe büyüktür ya. Hani Fenerbahçe'nin olayı buralara hiç getirmemesi gerekiyordu ya. Bizim derdimiz o. Yani Fenerbahçe'nin kaybettiği maçlara puan kaybettiği ve yani berabere kaldığı ve mağlup olduğu maçlara bir bakın. Fenerbahçe'nin bu maçları sallana sallana da olsa kazanması gerekiyordu. Mesela Trabzonspor deplasmanındaki galibiyet mesela Galatasaray deplasmanından daha zordu. Beşiktaş deplasmanından kat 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 daha zordu. Sezonun başından beri aynı şeyi söylüyorum. Hani diyorum ya belli başlı durumlar için yani işte güzel bir galibiyet alınıyor. Mesela atıyorum Avrupa Ligi'nde oynanan güzel bir maçın ardından şunu anlatıyoruz. Diyoruz ki ya bu oyun var Fenerbahçe'de. Neden oynamıyorsun o zaman diyoruz. Haklı olarak. Anlatmaya çalıştığım şey de tam olarak bu. Bu oyun var Fenerbahçe'de. Neden oynamıyor o zaman? Mesela Talisca artık zincirlerini kırdı değil mi? 7 gol bir asist oldu. Rasim Ozan Kütahyalı'nın saçını sarı laciverte boyamasına son 8 gol kaldı. Bunu da muhtemelen tamamlayacaktır. Yani çok fazla zorlanmayacaktır. İşte dün akşam da mesela çok fazla kasmadan tamam biri penaltı olabilir ama birinde doğru yerde, birinde de olağanüstü bir Talisca golü izledik. Nihayetinde 3 gol birden yazdın kenara. Yani çok fazla zorlanmayacaktır. 15 gol rahat yapar diye düşünüyorum. Rasim Ozan Kütahyalı boyaları hazırlasın. Ama sen dün akşamki maçı bireysel yetenekle kazandın. Bireysellikle kazandın. Yani oyuncu değişti, oyun değişmedi diyorum. Onu anlatıyorum. Mesela Oğuz'u alsaydım mesela. O zaman derdim ya işte oyun değişebilir. İkinci yarıya başlarken şöyle bir şey olsaydı eğer Djiku, Tadic çıkar, Oğuz Talisca girer.
O zaman derdim ki tamam işte dörtlü tamam değiştirmek istedi. 1-0'da geriye düştük zaten ilk yarının sonunda. Farklı bir şey oynayacak Jose Mourinho deseydim. Yani Jose Mourinho'nun aklında bir şey var. Hoca bir şeyleri değiştiriyor sahada. Diyeceğim değişiklik bu değişiklikler olurdu. Çok daha mantıklı olurdu. Bana en azından öyle geliyor. Sonuna öyle eklemek durumundayım. Çünkü hiç kimse hiç kimsenin fikrine saygı göstermiyor. Çok garip bir ortamdayız yani. En çok da bundan etkilenen <laughs> isimlerden bir tanesi de Oğulcan Akça olabilir yani. Cehaletle mücadele ediyor. Yani böyle telefonu ısırmak istediğini görebiliyorum mesela ben buradan yazdıklarından. Telefonu ısırmak istiyor yani. Böyle paragraf paragraf yazmış adam. Artık ne kadar bunaldıysa siz düşünün yani. Hiç kimse hiç kimsenin fikrine saygı göstermiyor. Neymiş efendim? İşte şıkıdım şıkıdım oynamış, atmışım videoyu. Ya sen bu videoyu nasıl paylaşırsın? Niye paylaşmayayım? Mesela dün Trabzon bizi yenseydi böyle kolbastı videoları falan paylaşılmayacak mıydı? Ki bu tarihte değil bu arada. Benim o videoyu paylaşma sebebim maç da değil zaten. Gerçekten sapla samanı bu kadar karıştırabiliriz yani birbirine. Hiç maçla da alakası yoktu. Benim o videoyu paylaşma sebebim çok çok farklıydı. Üzerinde Fenerbahçe forması olan Galatasaray seviciliği yapan arkadaş içinde. Özetle ben Fenerbahçe'nin oyununu çok, yani ilk yarıdaki oyunu en azından yine çok silik buldum. Artık tedbir alma dönemi değil, saldırma dönemindeyiz. Evet, puan kaybedersek biter ama zaten tedbir aldığın maçlarda da puan kaybettin hocam. Yani sakin kalalım, topu onlara verelim, biz topun önünde bekleyelim falan, böyle bir dünyada değiliz biz artık. Biz artık o evrenden çıktık. Artık farklı bir şey var şu an burada. 3 puanlık bir fark var. Daha düne kadar 10 puandı. 3 puanlık bir fark var. Onların da çok zor maçları var. Yani işte Trabzon deplasmanını falan söylüyorlar ama hiç kimsenin beklemediği bir maçta da puan kaybedebilirler. Bunu ciddi ciddi herkesin anlaması lazım. Çünkü hiç kimsenin beklemediği bir maçta puan kaybedebilirler. Mesela Eyüpspor maçı neden puan kaybedilmez? Edebilirler. Eyüpspor maçı için değil. Falanca bir maç için söylüyorum. Veya maç şeyini çok ciddiye almayın. Herhangi bir maçta puan kaybedebilirler. Bu illaki bir deplasman olmak zorunda değil. O yüzden sen her maçı yani en kısa yoldan nasıl çözerim? Çünkü sakatlık belası hala başımızda olduğu için gitmiyor zaten o bizden. Sonra rotasyon mu yapıyorsun? Dzeko ile Tadic aynı anda sahada mı kalıyor? Üçlüye mi dönüyorsun? Beşliye mi dönüyorsun? Kaça dönüyorsan dön. Beni ilgilendirmiyor. Sen 45'in sonunda 2 ya da 3 farklı galibiyeti getir benim önüme koy. Ondan sonra ne istersen onu dene hocam. Zaten bizim şu an net bir 11'imiz yok. Net bir 11'imiz de yok bizim. Dün akşam mesela bu maç kaybedilseydi ne olacaktı? Konuşulanlar mesela. Başkan da çıkıp utanmadan diyecekti ki taraftar, bunu demişliği de var bu arada. Taraftar Fenerbahçe'ye sahip çıkmıyor. Bize sahip çıkmıyor. Bakın işte biz şampiyonluğa yürüyorduk. Bize sahip çıkmıyor. Ya sen şampiyonluğa falan yürümüyorsun şu an. Yani puan kaybetme ihtimali o kadar yüksek ki.
Bana Fenerbahçe şampiyonluğa yürüyor dedirtemiyorsun bile sen. Dün akşam puan kaybetseydik utanmadan gelip suçu bize atacaktın. Bugüne kadar böyle yaptın Ali Koç. Bugüne kadar yaptığın şey bu. Maç sonunda da Uğurcan'la alakalı işte söylentiler, Fenerbahçeli futbolcularla olan diyalogları mesela çok sakin, çok ılımlı olmasından sebep, yani sebep bunu bilmiyorum. Zaten böyle bir şey vardı da bu görüntülerden sonra mı ortaya çıktı? Yani dün akşamki maçtan sonra mı ortaya çıktı? Bilmiyorum. Ben istemiyorum. Yani Uğurcan iyi kaleci, kötü kaleci, bu Uğurcan'ın üzerinde konuşmak istemiyorum. İyi kaleci, kötü kaleci, bunu siz kendi aranızda tartışın. Ama ben Uğurcan'ı Fenerbahçe formasıyla görmek istemiyorum. Sebebi bilmiyorum. İstemiyorum yani. Ya Fenerbahçe'ye gelir Volkan Demirel çıkar. Bilmiyorum. Uğurcan'ı Fenerbahçe formasıyla görmek istemiyorum. Bu konudaki fikrim de bu. Diyelim arkadaşlar ve kapatalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.